Günaydın diyorum çünkü siz bu videoyu izlerken ben sabahın erken altı altı buçuklarda bahçede oluyorum. E, dün kabakları toplayamadım çünkü çok yoğundum. E, biber sulaması, biber çapaları vardı. E, domates çapaları vardı. Onlarla uğraşıyordum. E, bugün de kabaklarımı toplayayım. Böyle meşhur kabaklarım. Sosyal medyada da keşfete düşmüş falan filan diyorlardı. E, bakalım. Bir tane kabağımı kopardım bir. Bunlar kendi tohumlarım hepsi arkadaşlar. Oho. Harika hepsi. İşte bak böyle şekilli bozuk kabaklar da ata tohumu olduğunu gösterir sevgili dostlar. Bakalım nerelerde başka kabaklar var. Burada küçük bunlar da. Yeşil kabaklarım da konu komşuya da attım. Herkesin de kabakları bu sene gayet de güzel oldular. Burada var mı kabaklar? Evet, burada da bir tane yeşil kabağım var. Evet, siyahımsı kabağım var. Evet bakın. Harika, muhteşem ya. Bu kabağı tohumluk bıraktım sevgili arkadaşlar seneye. Hoşça kalın.